Evet arkadaşlar, bugün kuş beslemek zor mu? Onu anlatacağım. Hadi hemen başlayalım. Arkadaşlar, kuş, şimdi siz karar verirsiniz tabii kuş beslemek zor mu kolay mı? Ama size şöyle bir anlatayım arkadaşlar. Arkadaşlar bir ışık var ya, korkmuşum kuşlar. Şöyle kafesin ve arkadaşlar altı pis olduğu için uzun süredir değişemiyorum. İşte işlerim vardı. Böyle bir tabak oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu tabağı biz bir haftada bir falan değişiyoruz arkadaşlar. Bu çünkü çok pis görünüyor, gördüğünüz gibi göstereyim. Arkadaşlar bunu değişeceksiniz olabilir. Yemi şimdi dolduracağım arkadaşlar. İşim vardı, dolduramamıştım. Tabii bir yemlik taktık çünkü diğer yemliği şu an iki yemlik takınca şey oluyorlar. Hemen fırlatıyorlar. Strese girdi şu an mavi olan. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sonra o tabağı değişmeniz lazım. Suluklarımız oluyor arkadaşlar. Ben şöyle küçülteyim ki daha güzel görünsün. Sulukları şu sulukları günde değişmeniz lazım. Ben 2 günde bir değişiyorum arkadaşlar. Şöyle işte öyle oluyor. Şimdi kuşlar yılda 2 hafta 2 kere tüy döküyorlar. İkisi de 2 hafta sürüyor. Yani toplam yılda kaç döküyor? 14, 28 gün tüy döküyor 2 yılda. Arkadaşlar buna karşılık bağışıklığını, tüy dökümü normal bir şey arkadaşlar. Ama sonradan bağışıklığını toplaması amacıyla arkadaşlar böyle vitaminlerimiz satılıyor arkadaşlar. Böyle vitaminler var arkadaşlar. Ben size de şöyle göstereyim ki nasıl da yiyeceğim anlamıyorum. Arkadaşlar hemen içini açayım size göstereyim çünkü kamerayı dayayacak yer yok. Arkadaşlar hani açayım da ben. Heh.
Böyle vitaminler oluyor. Bir kaşık, şu an koku yaptı biraz. Bir çay kaşığı ucuyla bir kere iki kere vitamini atarsanız bağışıklığını çok güzel toplar arkadaşlar. Ama şimdi kapağını da kapatayım. Arkadaşlar. Şöyle şunu açayım. Arkadaşlar bezli spreyimiz oluyor. Bunu 14 günde 15 günde bir sıkarsanız kuşlarınızın parazitini kolayca sağlar. Şu tünek uçları da parazit birikebiliyor. O parazitler gidip kuşlarımızın kanını emip sağlığına zarar verebiliyor ne yazık ki arkadaşlar. O yüzden bu spreylerden tabii bir şey gelmiş şu an arkadaşlar. Bu spreylerden 14 günde bir sıkarsanız yeter arkadaşlar. Böyle spreyler satılıyor. Çok kötü değil. Tüneklerin ucunda da parazitler birikebiliyor salıncakların. Altın değişirken kuşun salıncakları da silirsiniz ya arkadaşlar. O spreylerden tek kenarlarını hep kenarlara bir kere sıkarsanız yeter arkadaşlar hepsine. Arkadaşlar sprey sıkımı zaten çok kolay. Kafasını kapayıp sıkıyorsunuz. Bir video çekeceğim bir dahakine. Ondan görebilirsiniz. Arkadaşlar burada işte kuşumda. Sonra arkadaşlar kuş alacaksınız, kafesine de dikkat etmelisiniz. Şöyle hemen göstereyim. Tam sinirlendi. Arka kapı olması lazım. Yuvalık takmak için. Yoksa yuvalık muvalık takamazsınız. Gerçekten arkadaşlar şu an balıklar da acıkmış, zıplıyor. Böyle buna dikkat etmelisiniz kuş alacağınız zaman bir de. Arkadaşlar tahta tünek de olmalı. Bu arada bir de kuş alacaksanız arkadaşlar, şimdi onunla ilgilenecek vakitiniz var mı? İlk önce onunla ilgilenmeye. Nasıl köpeklerin, kedilerin ihtiyacı oluyorsa sevgiye, bunların da psikolojik olarak sevgiye ihtiyaçları oluyor. Arkadaşlar O yüzden günde 8 saat falan evde olmuyoruz en az falan. O yüzden kuşlara bir arkadaş alacak imkanınız varsa almanızı tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar kuş aralarında birbirlerini kaşıyorlar falan. İyi vakit geçiriyorlar arkadaşlar. Bu arada sen niye arkadaşlar işte benim de bazen bunları yan yana getiriyorum, dövüşüyorlar ama arkadaşlar işte çiftleşmesini istemiyorsanız yani işte bazen kız kıza kavga ediyorlar ama erkek erkeğe etmiyorlar. Erkek kuşunuz varsa erkek alabilirsiniz. Kız kuşunuz varsa kız kuş almadan önce bir kafes hazırlık olsun diye hani alın ki kavga ederlerse falan ama masraf falan çıkar diyorsanız eğer şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar burada biraz sesim kısılmış benim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ne söyleyeceğimi unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şey almanız lazım. Böyle gaga taşları ve kalamar kemiğinden almanız lazım arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda şey çekeceğim. Şimdi benim iki tane kuşlar ve iki tane olduğu için şimdi ben bir dahakine sprey yaparsam zaten video 2 dakikalık sürer arkadaşlar. 2 dakikada ne? Yani hepinizden sıkılacağını biliyorum. O yüzden balıklarımdan da bahsedeceğim. Kuşların başka durumlarından da bahsedeceğim. Kafes temizliğinden de bahsedeceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.